Merhaba sevgili arkadaşlar, Renkler ve Zevkler kanalından herkese selamlar, saygılar. Bir civciv ve kuluçka Hint tavukları videosuyla daha karşınızdayız. Bakın bu videomuzda sizlere ne göstereceğiz? Hint kümesimize minik misafirler geldi. Normalde bu civcivler ve anneleri, şöyle kameramızı çevirelim. Oradaki küçük kümeste bulunuyordu. Ben onların kapılarını açtım. Dışarıya çıktılar. Diğer astrolorp tavuklarımız da içeriye girmesin, civciv kümesinin içerisine girip talan etmesin düşüncesiyle kapılarını kapatmıştım. Buralarda geziniyorlardı. Neyse ben de oradan içeriye girdim. Buraya geldim, oturdum biraz böyle bu Hint tavuklarıyla muhabbet edeyim diye. Bu civcivler ve annesi de gelmiş şu kapının önünde burada bekleyip duruyorlar. Ben de kapıyı açtım. İçeriye girdiler. Kapıyı kapattım ve bakın burada gezeliyorlar. Biraz evvel toprak banyosu yapıyorlardı annesiyle beraber. Toprak banyosundan sonra da işte buralarda hem su içiyorlar hem etrafı, coğrafyayı geziyorlar annesiyle beraber. Diğer tavuklar ve horozlar da çok fazla bu civcivli gurka tazyikte bulunmadılar. Belki de başında ben olduğumdan dolayı da olabilir. Normalde bu şekilde bulunması biraz sıkıntılı olur ve civcivlere de zarar verirler. Ondan dolayı farklı yerlerde, farklı alanlarda tutmakta fayda var. Biz sadece başında bulunduğumuzdan dolayı geçici olarak bunları buraya almıştık. Tabii çıkarken bunları yine eski yerlerine götüreceğiz.
Ama şöyle bir görüntü alalım istedik. Gerçekten çok ilginç, güzel bir görüntüydü. Özellikle bunların toprak banyosu yapmaları ve şu anda da suyun başına kümelendiler. İşte Hint kümesinin minik misafirleri. Burada birkaç tane sultan kırması var. Şu beyazla şu siyah olan sultan tavuğumuzun kırma civcivleri. Diğerleri de Hint civcivleri. Şu siyah olan Hint ve diğer beyazlar da Hint civcivler. Sakin olun. Evet, hadi bakalım biraz daha toprak banyosu yapın. Sonra sizi götüreceğim buradan. Oradakiler de böyle köşeye biriktiler. İşte bunların bu sevimli hallerini seyretmesi insana mutluluk veriyor arkadaşlar. Yapma. Horoz git buradan. Horoz. Bakın burada da bir tane nöbetçi, gözetlemeci kümesi olası tehlikelere karşı içeridekileri uyarıyor. Onun huyu adeti sürekli tellerin üzerinde gezinmek. Bakın şu anda bize tepeden bakıyor. Gel bakayım. Gel aşağıya. İn. Niye inmiyorsun aşağıya? Gel bakayım hadi. Hiç dinleyen kim? Neyse o oralarda gezinsin bakalım. İşte bunlar da bizim minik misafirler. Şöyle biraz yakından görüntü alalım bunlara. Bunlar yaklaşık iki haftalık oldular. Gayet sağlıklılar. Yakın bir zamanda bunları sahiplendireceğiz. Anne ve çocuklar dinlenme zamanı. Toprak banyosunu yaptılar, eşelendiler, yem araştırdılar, yediler ve şimdi köşeye çekildi. Anne oturdu, çocuklar da yanında bekliyorlar. Tabi artık bunların teneffüsleri de sona ermek üzere. Bunları geri kümeslerine koyacağız. Ve buradan da çıkacağız. Biraz da ben varım diye herhalde Hayvanlar çok rahat hareket edemiyorlar. Şu horoz özellikle genç horoz olduğu için diğer tavuklara biraz rahatsızlık veriyor. Bu horozun rahatsızlığını büyük horoz engelliyor. İçeride bir tane daha horozumuz var. Üç tane horoz aynı kümeste yaşıyorlar. Böyle kavga, gürültü, küçük çaplı kaçma kovalamacalar oluyor ama sağlıklı bir şekilde bunlar yaşamlarını sürdürüyorlar. İşte bunlar da genç Hint adayları. Bir de şöyle içeriden çekim alalım. İçeriye de girmişlerdi. Hint kümesinin iç tarafına. Burada tavuklarımızın yemleri var, suları var ama tabii civcivlere göre pek değil buralar. Kamerayı çevirelim bakalım. Burada diğer üçüncü horozumuz ve biraz daha küçük yarkalar var. Burada da yine bizim test yumurtaları var. Bu yumurtaları buraya koyuyoruz. Gurk olacaklar. Hemen gelip üzerine gurk yatıyorlar ve daha sonradan gurk olmuş tavukları buradan kaldırıp başka yerlerde gurk yatırıyoruz. Bunlar bizim test yumurtalarımız. Şöyle dışarıya bir bakalım. Ne alemde yem yiyorlar, eşeleniyorlar. Normal gündelik hallerindeler. Burada da bizim misafirler. Çocuklar, hadi bakalım, teneffüs saati doluyor ha. Annesi, hadi bakalım. Al götür bunları. Hadi gelin beraber gidelim. Kümesimize girelim. Yeter bakalım hadi. Benim işim var. Götüreyim sizleri. Haydi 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 haydi. Haydi çocuğum dışarıya dışarıya. Gel bakalım. Gel bakalım gel bakalım gel. Horoz çekil oradan. Haydi. Oradan değil. Ha, tamam. Çok güzel. Sakin, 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 sakin. Ha. Gel bakalım. Annesi gel. Annesi gel, yanlış yere gitme. Tamam. Hadi bakalım. Hadi bakalım içeriye.
Hadi annesi. Geç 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 geç. Çocuklar hadi siz de. Hadi siz de. Hadi hadi hadi. Ha. Geç geç artık. Orada yeminiz var, suyunuz var. Hadi bakalım, teneffüs sona erdi. Bakın arkadaşlar, burada da kim var? Burada da farklı başka bir tavuk ve civcivleri var. Bunun sıra bunun teneffüsüne geldi. Birazdan bunu da teneffüse çıkartacağız. Şimdilik kapatalım. Evet, Hint civcivlerimiz bugünkü teneffüslerini gerçek anne ve babalarının yanında yaptılar. Evet sevgili arkadaşlar, bu videomuzda sizlere doğal hayatın güzelliklerinden bir kesit sunabilmişsek ne mutlu bize. Bizleri izlediğiniz için, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Başka bir renkler ve zevkler videosunda görüşmek üzere. Başka bir civciv ve kuluçka Hint tavukları videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.